Hayır, hayır, hayır. Annemle babam 6 sene önce öldü benim.
Bizi öldürme. Yapma. Yalvarırım bizi bırak. Aarohi ile bir kez konuşmamıza izin ver.
Yalvarırım bizi öldürme.
Üzgünüm, pek etkilenmedim. Anjali annemle babamı öldürmüş. Yani ailem o ana kadar hayattaymış. Bunca yıldır neredeydiler? Yoksa o kaza bir yalan mıydı? Neler oluyor? Böyle bir şey nasıl olur? Anjali onları öldürdü ama cesetlerini göremiyorum. Anjali onları korkutmak için ateş etmiş olmasın? Eğer öyleyse ailem hala hayatta. Tanrım lütfen. Eğer ailem hayattaysa lütfen beni onlara kavuştur. Çok yalnızım, kimsem kalmadı. Onlara ihtiyacım var ne olur. Lütfen Tanrım.
Alo.
Alo müfettiş. Benim Anjali. 17 Ağustos 2012'de bir trafik kazası olmuştu. Şimla Kandigar Karayolu'nda. Kazayla ilgili detaylı bilgiye ihtiyacım var.
Peki neden bilgi istiyorsunuz?
Çünkü o trafik kazasında ölenler benim annemle babamdı.
Elimden geleni yaparım. Ama biraz vakit alacaktır.
Tamam, bu hiç önemli değil. Yeter ki kazayla ilgili bilgiye ulaşabileyim. Teşekkür ederim.
Yalvarırım bizi bırak.
Bizi öldürme.
<laughs> Bunlar benim çocukluk oyuncaklarım. Onları saklıyor muydun? <gasps> İşte bunun adı Tweety. Hatırlasana, abim Tweety deyip beni kızdırırdı. Bunu sakladığı zaman çok ağlardım. Sonra da bulurdum ama biliyor musun?
<laughs> Evet, onu bulana kadar nasıl ağladığını ben bilirim. <laughs>
<laughs> İşte bu da abimin oyuncağı.
Bu oyuncaklara bakınca senin çocukluk günlerini hatırlıyorum. Evlenip kendi evine gittiğinde annenle ben oyuncaklarına bakıp seni hatırlayacağız kızım. Sen bizim en değerli varlığımızsın.
Sen söyleyince hatırladım.
Hı?
Dün beni Bayan Batra aradı. Yeğeni Avustralya'daymış.
Öyle mi?
Aarohi'nin evlenmesi için <laughs> onunla konuşalım mı?
Evet, ne dersin?
Anne, benim için bir şey yap.
Evet. Hmm.
Bayan Barta'ya söyle, eğer yeğeni de kabul ederse ailemle birlikte kalabilir.
Hmm.
O zaman onunla evlenirim çünkü ailemi bırakıp gitmeye hiç niyetim yok.
Ama kızlar bir gün gider. Hepimiz öleceğiz. Sonsuza dek yaşayamayız.
Baba, 125 sene daha bir yere gitmenize izin vermiyorum.
Ne?
<laughs> Sonsuza kadar sizinle kalacağım.
<laughs>
<laughs> Hayır. 6 sene boyunca benden uzak tutulmuş. Bundan haberim bile olmadı. Lütfen beni affet baba, haberim olsaydı sizi bulurdum.
Senden aileni uzaklaştırdıklarını artık biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum.
Biliyorsun. Çünkü onu gördün. Anceli anne ve babana silah doğrulttu. Bence onları 6 ay önce öldürmüş olmalı.
Hayır, böyle bir şey kesinlikle yapamaz.
Hayır, bana bağırmanın faydası yok. Çünkü işte suçlu burada. İşte bu yüzün senin annenle babanın katili oldu.
Deyip bana bir başkasının yüzünü verdi. Üstelik ailemi öldürmek isteyen katilin yüzü. Belki de öldürdü. Artık bu yüzle nasıl yaşarım ben? Bundan iğreniyorum. Bu yüzden nefret ediyorum. Onun varlığını sileceğim.
Ne yapıyordun öyle? Sesini duyunca buraya geldim. Bu aralar gergin görünüyorsun. Sanki biri senden bir şeyini almış da bir şey yapamıyormuşsun gibi. O yüzden öfkeni bütün bu eşyalardan çıkarıyorsun. Bu haklı olduğum anlamına geliyor. Ne oldu?
Bu olanlardan sadece sen sorumlusun. Biliyorum bu hale düşmemin tek sebebi sensin deyip.
Sen benimsin ve her zaman benim olacaksın. Seni seviyorum Aarohi.
Bu iş için Aarohi'yi seviyormuş gibi rol yaptım ve onu aşk tuzağına düşürdüm. Bunu yapmamın sebebi senin suçlarını üstlenmesi içindi.
Geliyorum deyip bugüne kadar işlediğin bütün günahların hesabını vereceksin artık. Yeter artık. Seni hiçbir zaman anlayamadım deyip birlikte yaşadığımız hatıraları ölene kadar kalbimde saklayacağım.
Burada ikimizden başka kimse yok. Sadece ikimiz varız. Bu törenle sonsuza kadar birleşeceğiz.
Seni seviyorum deyip seni seviyorum.
Peki seni tanıyor muyum? Sana o kızın yüzünü değiştirmeni ve kendine gelmeden önce onu sınır dışı etmeni söylemiştim. Bu Anjali mi, Aarohi mi? Neden bu kadar gergin? Yoksa bir şey mi öğrendi?
Anjali şu an komada. Bu yüzden bana sorularımın cevabını verecek tek kişi sensin. Bu yüzden hayattasın. Ailemi bulduğum zaman sana ihanetlerinin bedelini ödeteceğim. Bu sözü kendime verdim. Demek hala onun peşindesin ha? Bu kızı ve o sözde nişanlısını bir an önce bu evden atacağım. Göreceksiniz. Nereye gidiyorsun Virat?
Acaba karısının başka birinin elini tuttuğunu öğrendiğinde Deep ne düşünür merak ediyorum.
Deep'le ben ilgilenirim, merak etme. Söyle, müstakbel karını başka bir adamın kollarında gördüğünde sen nasıl hissedeceksin Virat?
Yeter, iyice saçmalıyorsun.
Hayır, saçmalamıyorum. Sadece gördüğüm şeyi söylüyorum. Müstakbel karın Anju şu anda benim kocam Deep'in kollarında. Günlerdir bu kızdan şüpheleniyordum zaten. Kim bilir ne zamandır kocamın kollarında. Şu anda ikisi birlikte güzel vakit geçiriyor. İnanmıyorsan git bak.
Eğer bu yalansa o zaman benden kork.
Git bakalım. Eğer bu sefer de bahane uydurmaya kalkarsan şu an onu acımadan parçalara ayırırım.
Hani nerede? Sen birini görüyor musun?
Bu nasıl olabilir? Şimdi buradaydılar, gözlerimle gördüm.
Yine yalan söylüyorsun. Çünkü sen görmek istediğin neyse onu görüyorsun. Anjali eve geldiği günden beri tek yaptığın onu kıskanmak. Bana bak, seni son kez uyarıyorum. Deep'le ne yaparsanız yapın, Anjali'yi benden uzaklaştıramazsınız. Bundan böyle Anjali ile ilgili tek laf etmeyeceksin.
Bu arada bir şey daha. Beni tehdit ederken sanki Aarohi değil de Tara konuşuyordu. Eğer olur da bir gün Tara'yı yakalarsam mesleğim olan polisliğe geri döneceğim. Galiba bu gidişle seni tutuklayacağım. Zaten ikiniz de aynısınız.
Tara'yı asla bulamayacaksın Virat abi. Bu arada Deep ve Anjali nerede?
Seni neden kurtardım biliyor musun? Eğer beni seninle böyle görselerdi, o zaman Virat ve Aarohi seni bu evden hemen kovardı. Virat'la olan bağını önemsiyorum.
Tıpkı Aarohi'nin hislerini önemsediğin gibi değil mi? Her neyse, bu iyiliğin için çok teşekkür ederim. Zamanı gelince bana yaptığın bütün iyiliklerin karşılığını ödeyeceğim. Büyük bir zevkle. Alo?
Alo Anjali. Kazayla ilgili bir şeyler öğrendim. Birkaç ay sonra polisler kaza yerinde bazı araba parçaları bulmuş. Ama ortada ceset yokmuş.
Tanrım, cesetleri bulamamışlar. Bu durumda o videolar gerçek olabilir. Ailem hala hayatta mı? Yoksa Anjali onları öldürdü mü? Aman Tanrım, bu gizem gün geçtikçe daha da derinleşiyor. Sorularımın cevaplarını ancak Anjali verebilir ama o komada. Ne yapacağım? Hakikati nasıl öğreneceğim?
Arayan kimdi? Böyle aceleyle nereye gidiyor?
Önce Anjali çıktı, şimdi de Deep. Neler oluyor? Ne olduğunu öğrenmeliyim. Bekle Virat. Müstakbel karına çok güveniyorsun değil mi? Ne biçim adamsın sen? Nişanlın nereye gidiyor, ne zaman gidiyor, kimle buluşuyor haberin yok. Sana sormadan az önce dışarı çıktı. Git ve ne yaptığına bak istersen. Şimdi eğlence başlıyor.
Alo?
Hemen eve gel Deep. Sana ihtiyacım var. Hemen eve gel, olur mu? Hadi bekliyorum.
Tara ne oldu? Alo, Tara orada mısın? Lanet olsun. Tara! Tara!
Senin Taran burada. İsmimi ağzından duymak çok iyi hissettirdi. Ne zamandır bana başkasının ismiyle hitap ediyordun. Aarohi, Aarohi, Aarohi. Bugün burada ikimizden başka kimse yok. Sadece biz varız. Ve artık baş başayız, değil mi? Uzun zamandır bugünü bekliyordum. Deep, şimdi sen sadece benimsin. Düşüncelerin de benim, yaptığın şeyler de ve aramızda üçüncü bir kişiye asla yer yok Deep.
Yani beni buraya bütün bunları göstermek için mi çağırdın? Çok önemli bir iş için dışarı çıkmıştım. Sana kaç kere Tara gibi davranmanı bırakmanı söyledim. Sen artık Aarohi'sin.
Bu kokuyu çok seviyorsun, değil mi? Bense nefret ediyorum. Ayrıca benden başka sevdiğin ne varsa hepsinden nefret ediyorum. Çünkü Deep Tara'ya ait. Her şeyiyle, sonsuza kadar. Sakın unutma, bizi hiçbir şey ayıramaz Deep. Bunu kimse başaramaz.
Elbette Tara. Kaderim tamamen sana bağlı.
Deep'in bana Anjali'nin yüzünü niye verdiğini biliyorum. Sadece Tara'yı kurtarmak için değil. Anjali ile işbirliği de yapmış olabilir. Belki Anjali'nin evinde bir ipucu bulurum. Virat'ın arabası beni takip ediyor.
Olamaz. Birden nereye kayboldu?
Daha fazla bekleyemeyeceğim Deep. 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 Deep, Deep, Deep neredesin? Deep, benimle oyun mu oynuyorsun? Bunu yapamazsın. Beni kandırıp buradan gidemezsin Deep. Deep! Bu ne cüret? Seni asla affetmeyeceğim. Deep! Yüzüne bakınca bile iğreniyorum seni adi katil. Başkalarının piyonu olduğunu sanıp sana yardım etmek için elimden gelen ne varsa yaptım. Ama ihanete uğramak alışkanlığım olmuş. Bu kadar büyük bir katil olacağını nasıl bilirdim? En acımasız katil sen çıktın. 6 yıldan beri hayatımı bir yetim gibi yaşıyorum. Anne ve babamın öldüğünü sanarak onlardan uzak kaldım. Benim ailemi senelerce esir tuttun. Beni yetim olarak yaşamaya mecbur bıraktın. Ailem nerede Anjali? Eğer yaşıyorlarsa dünyayı yerle bir ederim ama onları mutlaka bulurum. Eğer onları öldürdüysen Anjali, sana öyle bir şey yaşatacağım ki ölümü arayacaksın. Seninle birlikte iğrenç yüzünü de yok edeceğim. Yemin ediyorum yapacağım. Yeter bu kadar masumiyet. Yakında asıl yüzümü göreceksiniz. Deep Anjali için bana ihanet etmeye devam ediyor. Anjali'nin büyük sırrı ne acaba? Deep neden onun peşinde dolanıyor? Bir çip, hem de resmin arkasında. Demek oluyor ki bunda Anjali'nin büyük sırrı saklı. Önce senin büyük sırrın neymiş bir öğrenelim Anjali. Ondan sonra da sana Tara'nın neler yapabileceğini göstereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.